Merhabalar, Akrep Burcu'nda meydana gelen ay tutulması sonrası güzel haberler vermeye geldim. 23-24 Mayıs günü meydana gelecek olan keyifli etkileşimlerden bahsedeceğim sizlere. Tabii ki bu çekmiş olduğumuz videolar arkadaşlar birkaç günlük etkileşimler, her birimizin doğum haritası aynı oranda etkiler almıyor. Ama yine de bu bahsi geçen günlerde karşımıza çıkan fırsatlar olursa veya kendi fırsatımızı yaratmaya çabalarsak bu güzel etkileşimlerden de destekleri görmüş oluruz diye düşünüyorum. Evet, tutulma süreçlerinden geçiyoruz. Evet, zorlanıyoruz. Nisan sonunda bir güneş tutulması yaşadık. Bu güneş tutulması nispeten daha rahat, büyük başlangıçların olduğu bir tutulmaydı. Ancak 16 Mayıs'ta yaşamış olduğumuz ay tutulması bizleri duygusal anlamda ciddi manada sarstı. Çünkü Akrep Burcu zaten krizlerin, dönüşümlerin, ölümün, dönüşümün gezegenidir. Burada meydana gelen bu ay tutulması duygusal hezeyanlar içerisinde olmamızı, enerjilerin gergin olmasını, artık bazı şeylerin kırılma noktasına gelmesini, kopma noktasına gelmesini, boyut değiştirme noktasına gelmesini kaçınılmaz hale getiriyor. Özellikle sabit gruplarda, yani boğa, akrep, kova ve aslan burçlarının son derecelerinde bu yoğun enerjiyi hissettik. Ve bu ay tutulmasıyla birlikte özellikle tabii ki Satürn'ün sert görünümleri karmik etkiyi de artırdı ve sorumluluk göstermediğimiz, çabalamadığımız, üzerine düşünmediğimiz, konuşmadığımız, tartışmadığımız, emek vermediğimiz konularla ilintili olarak bazı yüzleşmeler yaşamamızı sağladı. Şimdi bu tutulma süreciyle beraber baktığımız zaman özellikle akabinde devam eden süreç, biliyorsunuz 3 ila 6 ay kadar tutulmalar hayatımızda etkili oluyor. Boğa burcunda meydana gelen güneş tutulması bir süreci başlattı ve bu ay tutulmasıyla beraber de bu başlayan süreçte neleri göz ardı ediyoruz, bunlarla yüzleştik. 18 Mayıs'ta bir Mars-Neptün kavuşumu yaşadık. Buna dair video paylaşamadım sizlere ama özellikle tabii ki hayallerimizin peşinden koşmamız gerektiğini, artık çaba göstermemiz gerektiğini ifade eden etkileşimler bunlar. Ve bugün bahsedeceğim günlerde ise çok güzel 60 derecelik görünümler var. Ancak şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Astrolojide 60 derecelik açılar bize bir takım fırsatlar sunarken bizim de çaba göstermemiz, bizim de emek vermemiz gereken açılardır. Yani evet, karşımızda bir fırsat vardır. Gökyüzü bizi destekliyordur ama bu fırsat tabii ki oturduğumuz yerden hiçbir şey yapmadan, hiçbir çaba göstermeden deneyimlenemeyecektir. Yani bazen bu tarz sorular oluyor. Tabii ki doğum haritalarınızı inceliyoruz, öngörülere bakıyoruz. Ama astroloji haritası sadece bizlere potansiyelleri gösterir arkadaşlar. Olaylara ne tarz tepkiler vereceğimiz tamamen özgür iradeye bağlıdır. Evet, gelelim günün etkileşimlerine. 23 Mayıs'ın ilk saatlerinde Mars ve Plüto arasında 60 derecelik bir açı oluşacak. Mars 28 derece Balık burcundayken Plüto da 28 derece Oğlak burcunda bulunacak. Mars ve Plüto arasındaki bu etkileşime baktığımızda özellikle 23 Mayıs tarihinde Plüto'nun retro olmasıyla beraber Mars'ın da hali hazırda Neptün ve Jüpiter'le de yakın kombinasyonda olması aslında hayallerimiz, dualarımız, isteklerimizin hayat bulması için bizim biraz cesaret göstermemiz gerektiğini, belki bir şeyleri tamamlayıp bitirmemiz gerektiğini, bakış açımızda farklılığa ulaşmamız gerektiğini göstermekte. Burada Jüpiter, Neptün, Mars kavuşumu bazen oturup kendi kendimizi suçlamak, kendi kendimize, kaderimize isyanlarda bulunmak gibi etkileşimler de getirebilir ama Plüton'un 23 Mayıs'taki desteğiyle birlikte evet artık kararlılık göster, cesaret göster. Daha önce de aynı tepkileri verdin, daha önce de benzer olaylar yaşadın. Şimdi ise farklı bir şeyler yapman lazım. Belki de artık ipleri eline almanın vakti geldi diyor resmen bize arkadaşlar baktığımızda. Tabii aynı gün içerisinde ayın Balık burcunda ilerleyişi özellikle sezgisel anlamda, spiritüel anlamda da çok derin hissedeceğimizi göstermekte. Ve burada bilhassa hayalimizdeki partner, hayalimizdeki eş potansiyelini taşıyan kişiyle karşılaşma ihtimalimizin de yüksek olduğu bir gün. Ay-Juno kavuşumu ve Mars-Plüto etkileşimiyle beraber Balık burcu temaları sezgilerimizin, rüyalarımızın bize büyük oranda yol gösterici olacağını göstermekte. Evet, yine 23 Mayıs 14 civarında Güneş ve Jüpiter arasında güzel bir etkileşim var. Yine 60 derecelik bir etkileşim meydana gelecek. Güneş 2 derece İkizler Burcu'ndayken Jüpiter de 2 derece Koç burcunda bulunacak. Güneş ve Jüpiter arasındaki bu etkileşim de aslında aynı zamanda Mars ve Neptün arasındaki etkileşimi de tetikliyor arkadaşlar. Çünkü Mars, Jüpiter ve Neptün'e oldukça yakın bir kombinasyonda. Yani bütün gezegenlerin birbirleriyle de hemhal olduğu bir durum söz konusu. Burada Güneş'in retro Merkür'le kavuşumu özellikle geçmişten gelen bir takım sorunları çözmek, geçmişten beri süre gelen gündemleri, meseleleri çözüme kavuşturabilmek adına faydalı etkileşimler sağlayacak, bazı şanslar karşımıza çıkartacak. Özellikle kafamızda bitirdiğimiz, tamamladığımız, cesaret gösterdiğimiz o konu her neyse bu konuyla alakalı belki çevremize danışıp, çevremizle konuşup geçmişten beri artık çözemediğimiz, çözümleyemediğimiz, sıkıntı yaşadığımız konuların üzerine karşımıza çıkan şanslar ve fırsatlarla birlikte cesaretle adım atmayı, o konunun üzerine gidebilmeyi, o konuyla alakalı yeni alternatif yollar türetebilmeyi de yine bu etkileşimle beraber hayatımıza dahil ediyor olacağız arkadaşlar.
Evet, 24 Mayıs günü ise Merkür-Mars arasındaki etkileşim tetikleniyor. Aslına bakarsanız 23 Mayıs'taki Mars-Plüto etkileşimi ve Merkür-Mars etkileşimi de birbirleriyle senkron ilerliyor. Çünkü Merkür'ün 29 derece Boğa burcuna gerilediğini görüyoruz ve Mars da 29 derece Balık burcunda bulunacak. 29 dereceler önemli derecelerdir, analitik derecelerdir. Özellikle bir konuyu tamamlamak, kapatmak ve yeni bir gündeme başlamak için bir mevzuyu, bir karmayı bitirmek anlamını taşır. Merkür de Mars da hızlı hareket eden gezegenler. Dolayısıyla her ne kadar Mars Balık burcundayken biraz daha atıl olsa da, Merkür Boğa burcundayken keza yine atıl enerjilerde olsa da, özellikle geçmişten ders alıp geçmişle alakalı farkındalıklarımızı oluşturup kafamızda tamamlamamız, bitirmemiz gereken projeler, gündemler, ilişkiler, olaylar her neyse bunu tamamlamak adına hızlı kararlar alabileceğimiz ve bu kararlardan yana şanslı olabileceğimiz, belki de bu kararları almamız için karşımıza bir takım olayların çıkacağı gündemleri tetikleyecektir. Şimdi Merkür ve Mars arasındaki etkileşime baktığımız zaman Merkür'ün yine Güneş'le çok yakın konumda olduğunu, aynı zamanda Eros'la çok yakın konumda olduğunu söyleyebiliriz. Bir gündemimiz var, heyecanla çözmek istediğimiz ama geçmişten beri süre gelen ve bununla beraber Mars'ın Jüpiter ve Neptün'le kavuşumu da artık harekete geç, bak sana bir takım ilahi mesajlar ve sinyaller veriliyor mesajını içermekte. Hal böyleyken bu etkileşimle beraber 24 Mayıs günü itibariyle hızlı kararlar alarak artık o gündemimiz her neyse bunu çözmek adına tamamlamamız ve kapatmamız gereken o konu, o defter her neyse bunu kapatmamız noktasında aslında inisiyatif alabileceğimizi gösteriyor. Hızlı hareket edebileceğimizi gösteriyor. Evet, yine 24 Mayıs saat 14 civarında Venüs ve Satürn arasında da çok güzel bir etkileşim oluşacak. Venüs 25 derece Koç burcundayken Satürn de 25 derece Kova burcundan görünüm yapıyor olacak bu etkileşime. Özellikle burada maddi durumumuzla alakalı stabilizasyon sağlamak adına, hani sabit bir iş, sabit bir gelir, sabit bir harcama önümüzü görebilmek, uzun vadeli planlar yapabilmek adına güzel fırsatlar yakalayabileceğimizi gösteriyor. Tabii Venüs aynı zamanda ikili ilişkilerimizi, aşkı, güzellikleri de sembolize eder. Sağlam ilişkiler, özellikle evlilikler, ciddi birliktelikler adına da güzel etkileşimler var. Yani yeni ilişkiler başlatılabilir her ne kadar Merkür Retro'da olsa. Özellikle geçmişten beri süre gelen, çözümlenemeyen konular, belki ilişkide bir türlü güven tesisinin sağlanamayışı, gündemde. Aynı zamanda artık demek ki hayatımızda uzun vadeli birlikteliklere, uzun vadeli ilişkilere ve ekonomik anlamda da uzun vadeli plan yapabilmeye duymuş olduğumuz isteği de aslında tetikliyor olacak. Venüs-Satürn arasındaki etkileşim, özellikle tabii ki Satürn'ün Vesta ile de yakın kombinasyonda bulunduğunu düşünecek olursak, artık bir şeylere güvenle bağlanabilmek, güvenle kendimizi teslim edebilmek, bu konuda artık cesaret göstermek, gerekli fedakarlıkları yapmak, gerekli emeği göstermek de önemli olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu bağlamda bu tarihte başlatacağımız etkileşimler uzun vadeli olabilir. Uzun vadeli projelere okey diyebiliriz. Yeni iş girişimlerinde bulunuyorsak, yeni ilişkilere başlıyorsak veya mevcut ilişkimizi güncelliyorsak, yeni koşullarla beraber yeni güncellemeler getiriyorsak yine bu etkileşimin faydalarını görebileceğimiz bir süreçte olacağız. Evet, 23-24 Mayıs günlerine dair anlatmak ve aktarmak istediklerim bunlar. Umarım her birimiz belli alanlarda, aradığımız alanlarda güzel fırsatlar ile karşı karşıya kalırız. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenirseniz beğene tıklamayı ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Instagram ophikus astroloji hesabından ve danışmanlık iletişim için yine Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu günler. Hoşçakalın.